Merhaba. Bugün Türkiye ve çevre ülkeler hakkında konuşacağız. Hazırsan başlayalım. Türkiye, Asya ve Avrupa kıtalarında toprak parçası olan bir ülkedir. Başkenti Ankara'dır. Türkiye'nin en büyük 5 şehri sırasıyla İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Adana'dır. Türkiye'nin kuzeyinde Karadeniz, güneyinde Akdeniz, batısında Ege Denizi bulunur. Türkiye'nin doğu kısmında ise dağlar ve yüksek yaylalar vardır. Türkiye'nin 7 tane komşusu vardır. Kuzeydoğu'da Gürcistan, doğuda Ermenistan, Azerbaycan ve İran vardır. Güneyde ise Irak ve Suriye ile komşudur. Batıda ise Yunanistan ve Bulgaristan vardır. Bu saydığımız ülkelerin kültürleri birbirine benzerdir. Örneğin Türkiye'de kebap çok meşhurdur. Aynı şekilde İran'da ve Suriye'de de kebap çeşitleri vardır. Hatta Yunanistan'da da döner geleneği bulunur, Türkiye'de de. Türkiye, tarihi ve doğası ile güzel bir ülke. Her yıl milyonlarca turist Türkiye'yi ziyaret eder. Bazı turistler İstanbul'daki Osmanlı İmparatorluğu döneminde inşa edilen mimari yapıları görmek ister. Bazıları ise Kapadokya'daki balonları görmek ister. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Esenlikle kal.